Adam indi Naruto ile koşuyor ama. <laughs>
Bir silah alırsam onu alırım.
Yosunlu kaya yapmış abi adamlar. Daha ne yapsınlar? Ya bir Uncharted Unreal Engine 5 motoruyla görmek istiyorum.
Oğlum 8x ne ama? <laughs> AK'ye sniper şey takmışlar.
Hı?
Ölüyor.
Bu ne? Ölüyor mu? Geliyorum.
Yardım.
Biri gitti. Çok kötü sıkıyorum ya. Bot lan bu.
Ay.
Abi kalkanın yok senin, al şu ikisini. Gördüm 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 şurada.
Lan bir durun.
Ben de o. Peşindeyim.
Dışarı mı çıktı?
Adamı kovalıyor. Öldürdüm. Çok uğraştırdın da beni. Güzel bir ev kovalamacısı yaşadık da parkurlu markurlu. O bekleme.
Sağ ol kardeş.
Yıkılmıyor. Tamam abi. Çamurlu çamurlu. İki çıtır yolda giderken. <laughs> Ya. Eve alt geldi aklıma. Şurayı açmamışız. Alacağım mı shotgun? Burası sığınak mı? Bura ne? Neyse. Açılmıyor, açılmıyor.
Ha.
Bir şey yapılacak abi demek ki. Hikayeyle ilgili bir şey belki getireceklerdir yakında.
Şey mi lan acaba?
Heh.
Kratos göndermesi mi var? Şeyde kostümler tanıtılırken Spartan elbiseli böyle biri vardı.
Heh.
Kollarında zincir sarılıydı.
He. Getireceklerdir bu arada.
Kafasında kask vardı ama bilmiyorum.
Büyük ihtimal zaten Kratos bunları şey yapacak abi. Kratos da bu Zeus'u Meus'u gondikleyeceğiz işte hani. O gelecek, hikaye dönecek burada.
Sanmıyorum ya.
Bence Kratos'un yanında şey yapacağız. Yancı gezeceğiz. Yancı karakter. Allah diye dalacağız böyle. Kratos bizi ama araç olarak kullanacak bence. Genç Kratos öyle yapardı. Kadını şey yapıyor. Hatırlıyor musun o sahneyi?
Allah İlbe ileride.
Gördüm ben de. Öldü.
Arkada.
Vuramadı. O öldü.
Yani SMG'li adam öldür görevim vardı. Neyse.
Direkt HS verdim adama garibim. PlayStation 5 koluyla yemin ediyorum var ya çok güzel oynuyorum.
Ah.
Ne attı? <laughs> Futbol topu atıyor mübarek. Şeyi hatırlıyor musun? Kratos'ta bir tane şey kullanıyor, kurtarıyorduk. Zeus'un mu içe... Onunu sikiyor.
Ananı sikeyim. Orası çocuğu ödüm koptu. Lan bunlar niye 3 kişi?
<laughs> Abi biri bot da çok temiz oynuyor.
Ha biri botmuş. Lan ödüm koptu. <laughs>
Peç. Bence logoları da gözükmüyor bunların neyden girdiklerini. Helal. Sen görüyor musun?
Lobiye döndüm ya.
Lobiye mi döndün? Ha şey diyordum. Bir tane kadın kurtarıyorduk. Şey gibiydi. Bir şeyin dansözü müydü neydi? Kadını kurtarıyorsun. Kadın thank you thank you diyor. Kadına şu kapıyı tut geleceğim diyor. Kapıyı tutarken altından geçiyoruz. Kadın ikiye bölünüyor böyle. Bir tane adamı kurtarıyorsun.
Ne? Ha şeyde mi?
Aynen God of War'da.
Okey biliyorum tamam.
Genç.
Görmüş olmam lazım onu.
Evet. Kadını kurtarıyorsun ama kadını kolu tutması için kurtarıyorsun. Sonra o ölüyor orada kolun altında sıkışarak böyle eziliyor böyle. Çığlık ata ata hiç bakmıyor. Bir tane adam geliyor böyle umutla kurtarıyorsun onu. Thank you falan diyor böyle. Adamın gözünde umut doluyor ara sahnede. Sonra adama bir şey yapıyordu. Şurada <laughs> dur diyor. Adam pat diye patlıyordu.
Hı? İşaretlediğin yere indim işte.
Önünde adam var çıkacak. Adam oraya gitti çünkü. Abi şuradan köprüden atlayalım kaçalım diyorum bak ip var. Silah yok çünkü bulamadım.
Aha şurada.
Silah mı? Ha. Al sandık. Tam üstümde.
Sana geliyor, sana geliyor.
Wow lan ben sen sandım bunu amına koyayım.
Yavşak herif.
Lan dedim.
Herif beni görmedi ya.
İlbey'in niye ismi gözükmüyor dedim.
<laughs> Beni görmedi, yanımdan geçti. O arada da elimde şey vardı. Bomba tutuyordum, bir şey de yapamadım. Çok çok çok. Arkadaşı geliyor.
Arkadaşı geliyor herhalde.
Sen saklan. Direkt bomba atacağım ama. Burada iş yapmaz abi o. Şunun tacını alayım da. Abi şu medi kullansana. Med al med.
Dur burada burada dur.
Ben alırım onu, sen med al.
O ne amına koyayım, ne yaptı?
Yavşağa bak.
Orası çocuk sana yıldırım attı.
<laughs> Al tacını, al tacını. Bunlar mı pirinç oldu? Lanet havuzu mu? Ha, suyla konuşuyorduk ya.
Allah.
Abi zıpladın ilk kaç. <laughs> Asker.
Dur la.
Snipe'lanıyoruz. Nereden sıktı ki? Gördüm. Ananı sikeyim. Abi kalkanı yok onun. Öyle diyeyim. Benim de canım yok ama. Bir de deniyorlar ya.
Evet kaçak gidek boşver ya hadi. Hiç gerek yok. Kalkanımız da yok boşver.
Tamam.
Hayır aşağı düş.
Aa, şampanya açtı. Sen uçuyorsun ama ben nasıl geleceğim?
Her yerde adam var. Uçamıyorum. Geri geliyor.
Tamam.
Aşağıda da adam var. Burada.
O zaman şöyle gidelim. Orada da adam var. Canım çok az. Canım çok az ya. Olmaz böyle.
Acilen şey lazım. Evet benim de 31. Çok mistik bir can.
<laughs> Tabi bu devirde. Aa, o ne? İyi, iyi, ben de kanat buldum. Emre abi sana 25'lik kalkan buldum.
Al.
Hadi. Aman.
<laughs> Nasıl bıraktı gidiyor.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ah, tam bırakırken bastım ya, bir de uçup gitti.
Havada L1 R1 yaparsan silah değiştirmek için dodge atıyorsun kanatla, haberin olsun.
Geliyorlar. Geliyorlar gel.
Dur la, bandaj basıyorum. Harbi geliyorlar.
Üstümde üstümde gördü beni. Şurada.
O şeyler. O şahıslar.
Kanadım var mı?
Abi kaç. Kaç kaç, tutturamadım. Hiçbirini tutturamadım. Kaç. Kaç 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 kaç. Aşağıdan alçak uçalım. Ananı sikeyim, ağaca girdim. <laughs> Hayatta kal abi. Başka squad önümde birbirine girdi. Uçamıyorum, senin yanına geleceğim. Kimle çatışıyorsun lan? Arkamızdan gelecek o pişler abi.
Solumuzda da var.
O arkamızdakiler bizi salmayacak. Onları öldürmemiz lazım ya. Bu abi anasının nikahından sıkıyor ya.
Gel gel uçak gideriz gel. Sniper'ı var oğlum, ne yapayım şimdi?
Uçma uçma. Adam PC eğiminde büyük ihtimal.
Ya istersen şeyin
Alçaktan git. L1 R1 yaparak git bari, vurmasın o. Adam dümdüz uçuyor bak, gökte vurulacak şimdi, kuş ördek vurur gibi.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Aa, patlat onu. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
Adam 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 adam.
Öldü.
Biri daha var.
Nereden sıkıyor görmüyorum. Öldü. O diğerleri de arkamızdan geliyor. Bir şey patlatıyordun abi. Heh. <laughs>
Oh, ha bu kadarmış bitti.
Bu kadar mıymış?
Ha bitti.
Ha, anladım abi. Şurada düşman var. Arabayla. Bize sana doğru geliyor. Görmedi.
Yoldan devam ediyorlar abi. Onlar da şeye gidiyor. Bizim evet evet.
Onlar da buraya geliyor büyük ihtimalle.
Aa, çatışmaya girdi onlar. Mahzene girdim.
Topuk.
Çıkalım abi. Çık.
Kanadını giy hemen uçak giy.
Valkyrie oluyoruz ya direkt. Kaç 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 kaç. Bura şey ya, silah modifiye etme yeri falan. Da çok sıkıntılı yani, böyle de gösterilmez. Hocam geliyorlar ama. Ulan bunun mu Allah Allah Legendary'si denk geldi. Böyle. Benim kanadın gücü de azaldı. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Uçmaya çalışıyor gibi. Temiz mi etraf?
Ya, ölmediğime göre temiz.
<laughs> Ne kadar mantıklı. Trende biri yok. Çanak anten var bak, bu şey değil miydi? Bir sonraki alanı malanı gösteriyor, ona mı gitsek?
Olur.
Nasıl abi sezonu ben beğendim. Yunan mitolojisi severim. O yüzden çok beğendim. Başver abi, alan dışı. Kanatlarım erimeye başladı benim. Nasıl? Tamam. Silah modifiye et.
Ya Rainbow mu kardeşim burası?
Sekiyor abi, Grappler taktım, bir de şey taktım. Termal görüş taktım. Bir de şarjör kapasitesini arttırdım silah. Aynı anda be. Öyle. Alanın yanından alçaktan uçalım, millete böyle çok şey yapmadan. Adam şehre gitti. Havada kanadım olursa ne oluyor? Aa, çok güzel animasyon lan. Havada kanadım yok oldu, böyle yavaş yavaş süzüle süzüle düştüm abi. Kanadım gördüm.
Aha aha İlbey. Sniper'ın var mı?
Yok. Ama vururum. Vuramıyorum. Vurdum.
Boşa kürek ya. Açı çok uzak.
Ha, şuraya tarıyorlar. Ha, şu sniper.
Gördüm şuradalar. Abi sniperları var. İkisinin de var, alırlar. Geri çekil asker. <laughs> Bu bir emirdir. O şey biliyorsun değil mi? Onlar büyük ihtimal bizi kovalayan piçlerdi. O sniperlılar. Dur şu kim lan şu? Yapacak bir şey yok. Ben o kanadı alırım.
Kalkanı yok amına.
Nasıl ölmedin ya? Yavşağa bak, ölmüyor ya. Sonra pose...
Arkadaşı nerede lan?
Aa, Maçın sonuna geldik ya. Sniper'ı almıyor.
Allah.
Ama abi o piçler ya. Vallahi onlar ya.
Nerede?
Gördüm şurada. Vurdum da snipe deniyor.
Dur.
Abi canı yok. Canı 5. Herifin canı 5. Haberin olsun. Onu aldım mı bitiyor. Beni öldürecek. O arkadaşı gitti. O beni öldüreceğim diye öldüler lan. Şaka gibi. Beni finishleyeceğim diye. Ya başka takım sana sıkıyorduk.
Onu bot mu kaldırdı ya?
Evet.
Öldü tamam.
Şandan başka takım sıkıyor. Beni alman gerek yok.
Abi koş.
Kanada al. Kanada al oradan. Onu al. Bir tane feda et. Kaç abi.
Amına koyayım ya sikeceğim.
<laughs> Kaç. Abi med bir şey bas.
O kadar çok şey var ki alamadım siktim kanadını.
<laughs> İnventöründen şu bir tane Zeus şeyini at. Aa can sıkıyor bak. Aa rushladı. GG. Üçüncü olduk.
Ya gerizekalı oyun ama her şey iç içe girdi.
E abi.
Bastım bastım almadı salak.
Sonunda maçın sonunda ilk üçe kalıp ikinci ilk üç sırasında geldiler. En sonunda bizi kovaladılar, kovaladılar ve öldürdüler.